Dila Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yavuz Bey, elinize ne oldu?
Atölyede çalışırken oldu. Önemli değil, iş kazası.
Geçmiş olsun.
Sağ olun. Buyurun.
Ben de az kalsın geri dönüyordum.
Neden?
Kahya Cenip peşime takıldı. Muhtemelen Seyit Bey'in işi. Bütün gün ne yapıyormuşum, nerelerde geziyormuşum dert oldu hepsine.
Nasıl atlattınız?
Baktım beni takip ediyor. Ben de İhsan'ın mezarına gittim. Oturdum biraz dua ettim.
Demek buraya geldiğinizi kimseye söylemiyorsunuz.
Sizce söylemeli miyim? Yani bunun çok yanlış anlaşılabilir bir durum olduğunu siz bana söylemiştiniz.
Doğru.
Ormanın içinde kulübesi olan marangoz bir arkadaşım var demek.
Doğru.
Yani bakın şimdi düşündüm de siz neredeyse benimle ilgili her şeyi biliyorsunuz. Ama ben sizinle ilgili hiçbir şey bilmiyorum.
Ne öğrenmek istiyorsunuz?
Bir aileniz var mı? Evli misiniz?
Hayır değil. Hiç fırsatım olmadı.
Peki anne babanız? Onlar hayatta mı?
Değiller. 2 sene önce kaybettim ikisini de. Başka?
Sıktım mı sizi?
Yok yok, hayır. Ben sadece hayatımın çok enteresan olduğunu düşünmüyorum. Ne bileyim, bir günlük tutmuş olsaydım herhalde bütün sayfaları boş olurdu.
Peki bu hayatta sizi heyecanlandıran hiçbir şey olmadı mı? Aşık da mı olmadınız? Niye bunu soruyorsun ki şimdi? Yanlış anlasa yeridir.
Bunun cevabını sana nasıl verebilirim ki Dila? Belki de hiçbir zaman söyleyemeyeceğim seni sevdiğimi. Yok, olmadım. Belki de ben bir kadını sevmek, aşık olmak nasıl bir şey bilmiyorum.
Bunu yaşamadan bilemezsiniz. İnsan aşık olunca mantıklı sebepler arıyor. Oysa aşkta mantık yoktur ki. Yeter artık, sus Dila. Nereye varmaya çalışıyorsun?
Acaba bir işaret mi saymalıyım bu sözlerini? Ne olursa olsun, sonu nereye varacaksa varsın. İtiraf mı etmeliyim acaba aşkımı?
Yavuz Bey sustunuz.
Dila Hanım, ben söylediklerinizi düşünüyorum.
Ben biraz sizi sıktım galiba. Yavuz Bey bugün silah talimi yapmak yerine biraz etrafta gezsek olur mu?
Etrafta gezelim. Tamam, gezelim.